Merhabalar, Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün patlıcan lalengisi yapacağız. Yani patlıcan balığı, bizim burada patlıcan lalengisi denir. Babaannem e, yapıverecek sağ olsun. Evet babaanne.
İyi günler. Hayırlı cumalar hepinize.
Sana da.
Ee, şimdi çocuğum seyircilerimiz istiyor ya, her zaman zaten de, diyorlardı.
Hmm.
Bu sene hiç yapmadık. Bir onu yapalım bugün. Yengen var, dayın var, hep beraber.
Evet.
Kolay gelsin.
Hep beraber yapacağız, yiyeceğiz
Kolay
Ha,
değil mi?
gelsin.
yapalım.
Allah kabul etsin bu
Sağ ol dayı.
İnşallah, inşallah.
arada.
Şimdi şey edeceğiz.
Allah kabul etsin. Evet.
Ee, önce gene aynı yaptığımız gibi mayasına koyalım.
Detaylı bir şekilde nasıl yapıyoruz? Babaanne tarifini de ver. Nasıl yapıldığını da anlat. Nelere dikkat ediliyor.
Şimdi ben mayaya normal şekilde böyle iki kaşık ısla, ıslatacağım. Ondan sonra unu bakacağım. Unum ne kadar varsa yere.
Hı hı.
Ona göre maya az gelirse az daha ilave edeceğim üstüne. Bir pakette şey getirdim. Kabartma.
Maya ne mayası? Toz.
Bu şey maya, pak maya. Yani kuru maya yazıyor şeysin üstünde.
Hı.
İşte kuru maya.
Kabartma tozu.
E, hamur mayası.
Hı.
İşte bunlar kattım kabarıyor. Ben bir de bir pakette şey getirdim. Kabartma tozu, hamur tozu getirdim. Bunu da koyacağım içine.
Bunu niye koyuyoruz?
İkisi bir bakalım, bu kabarması bu kabarır. Mesela daha güzel olur.
Hı.
Bundan. E şimdi ben bunu ıslatacağım.
Bunu alem duyuyor şey bunları. <laughs>
Azıcık hemen bir çay kaşığı kadar da şeker koyuyorum ben içine hamurunu mayılarken, ıslatırken toz şeysini, toz mayasına. Onu koyalım içine.
Şeker neden konuluyor?
Şeker mayasını mayalamak için güzel kabarıyor o zaman.
Hı.
Hoca maşallah öldür burada.
Suyu nasıl olacak babaanne?
Suyu çocuğum e, ılık olacak. Çok sıcak da olmayacak, çok soğuk da olmayacak. Ilık suyla böyle mayılıyorsun, kabartıyorsun. İşte bu kabarıyor gari kendine.
Ne kadar da kabarır? Hemen kabarır mı?
Valla bilmiyorum. Bakalım bir beş dakika mı sürecek, on dakika mı sürecek. Bakarız bir. Bir şey olmuyor bunun şimdi gerçi de.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi unumuzu hazırlayalım, onu eleyelim. Onu ben ödemişleri hep de getiriyordum. Geçen hörengini eledim. Buna yap verelim. Az ya bir sefer.
O şeyin de andımız yok ya ötekinde. Usta'nın söylüyor.
Ya benim aklımda bir şey var. Benim kafam karışıyor. İşte böyle oldu mu ben bilemiyorum ne edeceğimi.
Neden karşı şimdi kafan kendi bildiğini diyor senin dekinleri ya.
Sen ne yapıyorsun şimdi yenge?
Ben bacan doğrayayım diye.
<laughs> Bu patlıcanları koyacağız değil mi şeye?
Tavaya.
Lalenkinin içine.
Hmm.
İnce ince doğruyor mu?
İnce ince. Bacan balığı olacak gari bu bak.
Evet. <laughs>
Geçen sene yaptığımız benim. Ee, Gülsüm teyzeciğim diyor. Ben diyor <laughs> hiç patlıcan balığı adı duymadım daha diyor. İzleyicimizin biri.
Gülsün kalın mı ince mi bak.
Bu lalenkeyi hiç duymamış insanlar zaten.
Canım kar. Kararla de kararın görüp kes işte.
Patlıcan balığı ismi biliniyor da lalenke ismi bilinmiyor.
Bacım malı bizim evvelden beriyiz oğlum. Çok ederdik biz bunu evdeyken bile. Anam pek de ederdim onu. Bir gelen oldum bacım balığı ederdik hemen. Gülsüm ben bunun şeyini ben açacağım bak.
Neyine kaçacaksın?
Bunu teze ya.
Az al öyle dış yandan az al. Hafiften yüzünden al.
İnce ettim ben de ya.
Ee, şimdi ne yapıyoruz babaanne?
Şimdi gar mayamızı kabarttık. Unumuzu eledik. Suyumuzu kızdırdık. Şimdi mayılacağız, yoğuracağız gar buna. Bir mayamız kabarmış mı bakın bir.
Bakalım.
Öğrengen bak kaygısı benim yüzüm bakıyor. <laughs>
<laughs>
Oğlum kabarık kabarık.
Kabarmış gar bak çok güzelmiş.
Evet, evet.
Kabarık kar köpürdü.
Hmm. Şimdi tuzu da atalım biraz. İşte çok atmayacağım zaten bu patlıcanlara şey ettik ya. Tuzladık. Ondan tuzundan tuz dolu. Çok tuz dolu. Bak kabaklı doğradım.
Evet.
Hmm. Bunlar patlıcan.
Mırrı da gelmeye çalışıyor oradan.
Oraya hapsettik ama ben <laughs> tencere vurmuş kendini oradan bakıyor.
Ne bildin o pencereyi oradan.
Delikten bakıyor.
Aşağı görünce yani görüm akıllı ya.
Allah Allah.
Ne oldu kızım? Nazlı! Nazlı! Bak ee diyor.
Burası burası.
Ee.
Buraya sen Kemal şeyde.
Nazlı! <laughs> Küstü.
<laughs> Hadi başlayalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuzu bir başlayalım. Bunu sevdiğinden bu aldı geldi diyor. Ondan seviyorum ben, bakıyorum ona.
Yine sevgili olurdu Gülsün ya.
Ben onu kışın indi aşağıda bizim Bodrum'da büyük büyük kutular var. Kutudan ev yapacağım dışarı. Kışın içeri katma. Kutunun içinde yatsın orada. Yatak ediverin onu ben. Mayamız kabardı bak döküyoruz kar içine.
Su dökme bari ha Gülsün.
Hiç kaçcanı.
Başlıyoruz mu galiba babaanne?
Başlayacağız gari çocuğum. Yağı yaktık. Patlıcanları tuzladım. Onların suyunu sıkalım. Hamurumuz da kabardı. Baksana hamurumuza. Bak.
Hmm. Nasıl yapacağız şimdi?
Şimdi şey yapacağız işte, bunları hamurun içine koyacağız. İçini bulacağız şeylere. Sen bunları koymam mı?
Sıkılı be.
İşte.
Ekret, o da sıkılı.
Hamur da ne güzel olmuş.
Çok güzel oldu gari hamurumuz çocuğum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ben az Süleyman sen açık şunu.
Üzüm yağ yandı davran.
Ama davranma öyle oluyor mu? Bu baksana canım.
Suga töreyin mi?
Öf, su atılacak ya. Ondan dedim ben o kapağın içini kat gel gel. O kapağın içini az kat gel. Elim hamur oldu elim hemen.
Benim de aklıma gelmemiş o.
Ay ben aklımdaydı içeri bir şey almaya gittim. Ne almaya gittim? Ben şişe aldım geldim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, cazıl cuzul ne güzel oluyor.
Patlıcan lalengimiz bu. Patlıcan balığımız değil mi?
Evet. Bunu isteyen evinde de yapabilir babaanne ya. Çok.
Yapar, yapalım oğlum, herkes
E, herkes yapabilir.
Evet.
yapar onu.
Mesela bir, bir kişilik kadar kendini açık yiyeceğin kadar et. Bir patlıcanı doğru o yeter sana.
Evet. Yapımı da basit zaten.
Ha.
Hem tadı da çok güzel oluyor. Bu arada izleyicilerimize yüzde yüz tavsiye ederim.
Yürü. Alamayacağım.
Alın alın.
Tadı
Onu hamur oldu hamur.
tadı şeyi çok güzel oluyor. Lezzeti. Mutlaka denesinler. Bu böyle iki kişi güzel olur değil mi babaanne?
İki şey daha kolay olur.
Yapması.
Mesela az biraz ettim ben ya.
Hmm.
Az edecek olsan yalnız bir yandan koysun bir yandan alırsın. Yalnız yaparsın ona. Bu kar epey oldu ya. Allah razı olsun yengen diye yardım ediyor bana zaten.
Hmm,
Yürü, böyle açık bunları kattırıyor koyalım oraya. Her zaman diyor Süleyman ya. Yengenle biz her şeyi ikimiz yapardık eskiden.
Öyle. Hiç bir, bir yere ayrılmaz.
O gençlik günler gitti gar oğlum gitti.
Bunu arasak bulamaz gar.
Ne çocuğum?
Kilocuğum olmalı şimdi ver. Çocuğum pek sever.
Hı.
Değil mi?
Evet tamam.
Ki?
Kilo benim.
Sülo ki.
Kilo. Gülnur Gülnur.
Kilo mu? Kilo kilo. Gülnur diyorum.
Ha.
<laughs>
Çocuğun adını çeşit şey ediyorsun.
Sevdiğimiz öldü veririz biz onu. <laughs>
Ben Sülo deyince ki ölen mi kim dedim Allah'ım yani çocuğumsa.
Süloz gelsin iyiyse. Gider babaanne bay bay.
Kim o?
<laughs> Kim o diye yengen.
Uçak yok mu ki? Hiç oralarda bir onun.
Bitti oldu mu galiba babaanne?
Bitti kardeşim bitti. Biraz kabaklı yaptım ben ayrı. E, patlıcanlı yaptık.
Hı hı.
Allah kabul etsin. Geçenler birkaç kişiyi verdik.
Evet.
Ha.
Cuma'dan gelenler.
Yürü yağın içini götür onları, ötüyü götürme.
Oraya yağ yok mu Yusuf?
Orada az. Kabarmasın değil. Yanmadık altı zaten.
Evet, lalenkimizi yaptık. Patlıcan balığımızı. Şimdi bu en güzel çayla gider değil mi babaanne?
Çayla güzel oldu çocuğum. Yalnız onunla bak öteki tepsidekine kabağına yaptım ben. Bir <laughs> izleyicimizin biri kabakla yapmadım diyordu.
Hı, onlar kabaklı mı?
Bir daha görsün bir daha yapmışlar desin.
Evet.
Bunlar patlıcanlı, onlar kabaklı. Şimdi çay da yaptım, onunla yiyeceğiz gari.
Allah'ım.
Güzel olmuş mu dayı?
Çok güzel.
Güzel mi?
Afiyet olsun.
Ölmüşler olsun desin bu arada.
Amin.
Sağ ol dayı. Amin.
Benim doğumum sağ ol.
İnşallah.
Ben sağ olsun de.
<laughs>
<laughs> Güzel olmuş mu yenge?
Cümleten.
Çok güzel olmuş.
Çocuklarımız da olmalıydık, hep beraber olmalıydık.
Güzel ettiniz değil mi?
Yumuşacık, kokulu kokulu.
<laughs>
Değil mi?
Ha, nerede bulacağız çocukları?
Çocuklarımız da olsa, kızlar yok, oğlan senin İzmir'de, iki kızla ödemişler, benim iki kızla ödemişler.
Yarın gelecek oğlan yarın.
Bir de gelinimiz var, o da İzmir'de.
Ya. Hadi İzmir'de değil Ayrancılar'da.
Hepsi bir. Gelin diyorum ben, razı diyorum be benim geline.
Ha. Benim gelin Ayrancılar.
Senin gelin ordu canım. Ulaşılmıyor.
Ayrancılar olmuş bir uydu kent.
Uyduken mi?
Uydu kent, uydu.
Hı hı.
<laughs> Evet, e, bugünlük bu kadar olsun. Bu videoluk bu kadar olsun. Tarifini verdik zaten. Mutlaka da deneyin. İlk kez görenler varsa çok güzel oluyor. Ben de çok seviyorum zaten. E, yiyenler de çok beğenecektir eminim. Tavsiye ederiz. Tarifini de verdik zaten. Videomuzu beğendiyseniz beğenip e, yorumlarınızı, fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Kapatmayacağım bir de.
Bizleri sevdiyseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. İyi akşamlar hepinize de. Sizler göre göre yiyorum. Hemen boğazım alıyor. <laughs>